Bugün arkadaşlar girdilerde noktayı nasıl içeriye alırız ona devam edeceğiz. Bu nokta girdilerinin ikinci videosu olacak. Burada ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Bir tane grid noktalardan oluşan bir grid oluşturacağız. Bu grid noktalarını scriptimizin içine alacağız. Ve bir ve birden fazla da bir çekim noktası, attractor point dediğimiz noktalar oluşturacağız Rhino'da. Bunu Grasshopper'a alıp Grasshopper'daki bu bileşeni de aldığımız bu noktaları da yine scriptimizin içine alarak bu noktalara bağlı olarak yarı çapları değişen çemberler veya daireler. Önce çember, sonra da daire oluşturacağız. Bu noktaların uzaklıklarına bağlı merkez noktalarına noktalarının uzaklığına bağlı olarak yarıçapları değişen bir script yazacağız. Başlayalım isterseniz. Hemen new document diyorum. Önce gridimizi oluşturalım. Square grid. Square gridimi oluşturuyorum. Hangi büyüklükte olacağını belirtmek için number slider bağlıyorum. Bundan bir tane de number slider. Şimdilik 11'e 11'lik gridimizi oluşturduk. Bu gridin sadece noktalarını almak için konteyner bileşenimi, nokta konteyner bileşenimi bağlıyorum ve square grid bileşenimi kapatıyorum. Tabi bu sadece şu nokta giriyor. Önemli değil. Şimdilik bu noktayı alacak şekilde yapalım. Önce tek nokta alalım. Daha sonra da bu attractor point'imizi alıyoruz. Set one point diyoruz. Evet, her şey girdilerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ise scriptimizi yazmaya başlayalım. İki tane girdim olacak. Birincisi ne olacak? Pointler, grid pointlerim. Ne şekilde almak istiyorum? Liste şeklinde almak istiyorum. Ve type hint'imde yani alacağım girdinin cinsi de point 3D olacak. Yalnız şöyle bir durum var. Henüz görmediğimiz için. Şimdi gördüğünüz gibi bu veri ağacı cinsinde arkadaşlar. Liste cinsinde değil. Bu veri ağacı listesini listeye çevirmek için flatten diyorum. Flatten der demez gördüğünüz gibi 144 tane elemandan oluşan bir liste oluşturmuş oldum. Bu point listemi PTS girdime bağlıyorum. Daha sonra da Y'yi Attraktörün kısaltılması olan ATTR yazıyorum. Bir tane noktam olduğu için, bir tane attractor point'im olduğum için item axis olarak bırakıyorum. Type hint'ini de yine point 3D yapıp script'ime bağlıyorum. Şimdi script'imin içine girebilirim. Ne yapacağım arkadaşlar? Önce bu noktalara ulaşacağım. Şu grid noktalarına ulaşacağım. Buna ulaşmanın yolu nedir? For pt in pts. Buna ulaşmış durumdayım. Artık her bir döngüde, yani buradaki nokta sayısı ne kadarsa o kadar döngüye girecek ve her döngüde de bana bu her bir noktayı vermiş olacak. Ben ne yapacağım? Bu attraktör pointimle bu noktalar arasındaki uzaklığı bulacağım önce. Hemen bulalım. Nasıl yapacağız? Hemen bir değişken tanımlıyoruz. Distance'ın kısaltılmışı dist adlı bir değişken. Daha sonra attractor point'im bir Rhino Common objesi olduğu için attr nokta dediğimde bana bu noktanın metotlarına, özelliklerine ulaşmamı sağlayan autocomplete seçeneği açılıyor. Ben buradan distance to metoduna giriyorum. Parantezimi açıyorum. Bu distance to metodu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bir noktanın diğer bir noktayla olan arasındaki mesafeyi buluyor. Gördüğünüz gibi oluşturulma şekli de işte bir point 3D olacak. Bir de diğer, yani asıl noktamız ve diğer nokta. Burada biz şöyle de yazabilirdik. Hemen import Rhino geometry as rg diyorum. Bunu şöyle de yapabilirdik. Rg nokta point 3D nokta distance to deyip attr virgül pt dediğimizde de aynı sonucu elde edebiliriz. Ama Bu daha kısa bir yol olduğu için nokta distance, yani noktam hazır olduğu için diğer noktayı yazmam yeterli. Artık ben attractor point'imle bu her bir noktamın uzaklığını döngü vasıtasıyla, yani her bir döngüde bir nokta uzaklığını dist değişkeninde tutabiliyorum. Her bir noktanın mesafesini bu iki noktalar arasındaki mesafeyi attractor point'imle diğer noktalar arasındaki mesafelere tutmuş oldum. Şimdi bu ne işime yarayacak? Diyelim ki bu noktalara bir çember atamak istiyorum ben. Circle'ın kısaltılmışı cir adlı bir değişken tanımlıyorum. Sonra rg nokta circle diyorum. Bu benden iki tane şey istiyor arkadaşlar. Yani çeşitli oluşturma seçenekleri var ama benim için birincisi merkez noktaları, ikincisi de yarıçap. Merkez noktalarım neler? Pointlerim. Peki yarıçaplarım neler? İşte bu distance'larım. Yani distance değişkenine yani iki nokta arasındaki mesafe ne kadarsa o. Hemen kapatıyorum parantezimi. Fakat bunların çıktı olarak gözükebilmesi için hemen buraya circle adlı bir değişken tanımlıyorum. Liste değişkeni tanımlıyorum. Bu listeme de bu oluşturduğum circle'ları her bir döngüde bir tane oluşturacağı için ve bu bir taneyi de her seferinde listeme atayabilmek için circle nokta append cir diyorum ve parantezimi kapatıyorum. Hemen test tuşuna basıyoruz. Herhangi bir sorun gözükmüyor ama bana herhangi bir çıktı da vermiyor. Çünkü niye? Çıktım A olduğu için circle diyorum ve recompute yapıyorum. Gördüğünüz gibi her bir noktada bir çemberim oluştu. Fakat bunlar istediğimden büyükler. Bunun nedeni arkadaşlar, bu noktalar arasındaki mesafe büyüklüğünde çemberlerimin yarıçapı oluştu. Ben bunu nasıl halledebilirim? Distance nasıl kontrol edebilirim? Hemen çarpı 0.05 diyorum. Testime basıyorum. Gördüğünüz gibi küçültmüş oldum. Eğer bu noktanın yerini değiştirirseniz döngümde değişmiş olacak.
Peki şöyle bir sorun ortaya çıkacak. Yani şu an için işte bu gridimin dışına taşmayan çemberler gibi gözüküyor. Fakat ben bu gridimi arttırdığımda çemberlerin gördüğünüz gibi artık iç içe girdiğini, yani gridin dışına taştığını göreceksiniz. Bunu nasıl halledebiliriz? Onu isterseniz çözmeye çalışalım. Şimdi ne yapacağız? Aslında bir remap operasyonu yapacağız. Yani bir aralıktaki sayıyı, belirli bir aralıktaki sayıyı başka bir aralıktaki değere dönüştüreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle yapmamız gerekiyor. Öncelikle bu dışarıda bir döngü daha yaratmamız gerekiyor. Şunları şöyle hemen tab tuşu ile ileriye alayım ve diğer döngümü yaratayım. For i in range, yine nokta sayım kadar bir döngüye girmem gerekiyor. Len pts diyorum. Noktalara ulaşmanın diğer metodunu geçen hafta göstermiştim. Bu ikinci yoluydu. Şimdi her bir liste oluşturacağım. Her bir noktanın, bu noktalar benim çekim merkezimle diğer noktalar arasındaki mesafeleri bir listede tutacağım. Bunun için dlist adlı bir boş liste tanımlıyorum. Daha sonradaki buradaki döngüden gelen liste atadığım değişkenleri her bir döngüde, her bir pt döngüsünde bir tane dist değeri atanmış olacak bu dist değişkenine. Ben bu değişkeni de listeme atayacağım ve dolayısıyla dlist adlı listemde de bütün değişkenleri, bütün distance'ları, bütün mesafeleri tutmuş olacağım. Nasıl yapıyoruz bunu? Hemen dlist nokta append diyoruz ve distlerimizi bu listemize atamış oluyoruz. Daha sonra şunları silelim şimdilik. Daha sonra bu döngünün dışına çıkacağım.
Belirli aralıktaki bir sayıyı başka bir aralıktaki değere dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şimdilik new value diyelim veya portion diyelim. Portion'ın kısaltılmış portion. Por diyelim. Şimdi bu listemdeki her bir sayı aslında benim bu listemin minimumu ve maksimum aralığındaki bir sayıya denk geliyor. Ben bu minimum ve maksimum aralığını 0.2 ile 0.9 aralığındaki bir değere dönüştürmek istiyorum. Yani aslında remap yapmak istiyorum. Yani Grasshopper'dan bildiğimiz remap metodu. Bunun için her bir listemin distance listesindeki elemanlarıma ulaşmam gerekiyor. Buna böyle ulaşabilirim. Her bir döngüde, her i'ye verilen her döngü boyunca i'nin aldığı değerle ben bu listemin elemanlarına ulaşabilirim. Bu listem aralığın minimum değeri ile maksimum değeri arasında olacağı için ben minimum değeri ile bu dlist arasındaki mesafeyi önce bulmam gerekiyor. Eksi minimum dlist diyorum. Bu mesafeyi bulduktan sonra bu aradaki mesafe aralığımın kaçta kaçına denk geliyor. Onu bulmam gerekiyor. Hemen bunu parantez içerisine alayım. Bölü, yine bir parantez açıyorum. Maksimum dlist eksi minimum dlist yazıyorum. Bu oran bana şu anki aralığımın şu noktadaki değerini veriyor. Porsiyon değerini veriyor. Bunun yenisini bulmak için de max new max eksi new min diyelim. Bunu bu sayıyla çarptığımda da benim yeni aralıktaki porsiyon değerim ortaya çıkıyor. Hemen yukarıya bu new max'la new min'i tanımlayalım. New max eşittir 0.9 olsun. New min de 0.2 olsun. Yani 0.2 ile 0.9 aralığına dönüştürmüş olacağım. Fakat bir porsiyon değeri ilk başta yaptığımız gibi minimum değer ile maksimum değer arasında bir şey. Dolayısıyla yeni değerimi bulmak için new value eşittir porsiyonla buradaki değişkenin değeriyle, porsiyon adlı değişkenin değeriyle new minimumu topladığımda artık ben yeni değerime ulaşmış oluyorum. Şimdi bu yeni değerime ulaştıktan sonra artık tekrar circle'ımı oluşturabilirim. Circle rg nokta circle yine PTS ikinci yöntem noktalara ulaşmamın, artık ben bu döngüden çıktım. Bu döngü sadece bana mesafeleri bulmamda yardım etti. Artık bu döngünün içindeyim. Bu döngünün içinde olduğum için de noktalara ulaşmak için PTS köşeli parantez i indeksi i'ninci eleman benim bir noktama tekabül ettiği için noktalarıma bu döngü içerisinde böyle ulaşıyorum. New value dediğimde ve bunu da circle listeme attığımda yeni şeyi görmüş olacağız. Test diyorum. Gördüğünüz gibi hala çok büyük çünkü new value değeri bize bir nevi yarı çapı verdi. Biz bu yarı çapı bulmak için ikiye bölüyoruz. Artık gördüğünüz gibi noktayı istediğiniz herhangi bir yere oynatabilirsiniz. Veya şeyinizi ne kadar genişletirseniz genişletin sisteminizi. En küçük bu noktaya en yakın mesafedeki çemberin yarıçapı 0,2, pardon 0,1 2'ye böldüğümüz için 0,1 ile özür dilerim yarıçapı 0,2 ile 0,9 arasında olacak. Hangi değeri girerseniz girin. Şimdilik ben bunları 11'e 11 diye tekrar değiştireyim.
Yani bu noktaya en uzak mesafede olan nokta merkezli çemberin yarıçapı arkadaşlar artık 0.9. Bunu da işte buradaki new max ve new min değerlerini değiştirerek elde edebiliriz. Şuna da 1.0 diyelim. Değişikliği görebilirsiniz. Bir diğer durum, biz aslında bir tane noktadan oluşan bir atraktöre çekim noktasına bağlı olarak bu geometrimizi oluşturduk. Peki birden fazla atraktör kullandığımızda, çekim noktası kullandığımızda scriptimiz nasıl olacak? Kodumuz nasıl değişecek? Hemen bu point'i sileyim. Tekrar container point'imle bu sefer set multiple points diyorum. Hepsini alıyorum. Bunu artık ATRS çoğullaştırdığım için ATRS diyorum ve item axis yerine de list axis diyorum. Çünkü artık bir tane değil, 3 tane noktam var. Aynı şekilde bu noktalara da ulaşmak için bir döngü vasıtasıyla bu noktalara ulaşacağız. Burayı da şöyle yapabiliriz. For attr in attrs diyeceğiz. Ve bunu da kaydıracağız. Gördüğünüz gibi, hatta şunu çoğaltalım. 20 yapalım. 3 noktamızı da almış olalım. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Acaba bu distance değerine atanan birinci noktanın kimi, ikinci noktanın kimi, üçüncü noktanın kimi? Bunu şöyle yapmak istiyorum ben. En yakın nokta, yani bu noktalar arasındaki şu nokta için, şuradaki nokta için, buradaki nokta için aslında 3 tane distance değeri var. Her bir çekim noktası için 3 tane değer oluşturmuş olduk. Fakat ben istiyorum ki en yakın noktaya göre değer oluştursun. Bunu nasıl yapacağız? Hemen onu yöntemini göstereyim. Bir tane minimum distance adlı değişken yaratacağız ve buna -1 diyeceğiz. Şimdi hiçbir zaman iki nokta arasındaki mesafe -1 olmaz. Her zaman bir pozitif değer alacağı için. Niye bunu böyle yaptık? Şimdi göreceğiz.
If koşuluyla eğer minimum distance'ım sıfırdan küçükse ben diyeceğim ki minimum distance'ıma dist'i ata. Yani ne yapmış oldum? İster bu olsun, ister bu, ister bu. Hangisi ise ilki, ilk nokta. İlk seferinde ben bu noktalardan birisinin mesafesini minimum distance olarak kabul ediyorum. Çünkü -1 değeri verdim ve sıfırdan küçük olduğu için de ilk nokta arasındaki mesafe neyse bunu minimum distance olarak aldım. Program bu kod yardımıyla. Elif diyorum. Artık bu minimum distance değeriyle diğer distance'ları karşılaştırmam lazım. En küçüğü bulabilmek için. Eğer minimum distance büyük dist ise, yani minimum distance'a atadığım değer diğer karşılaştırmalardaki mesafelerden büyükse bu ne demek? Diğeri daha küçük demek. Dolayısıyla diğerini, diğer mesafeyi tekrar minimum distance'a atayıp minimum distance'ı en küçük mesafe olarak tutmak istiyorum. Minimum distance eşittir dist diyorum. Tekrar ve bu koşullar sağlandıktan sonra artık ben her bir döngüde ATR döngüsünde minimum distance'ımı buluyorum. Artık D listime dist'i değil minimum distance'ımı yollamak istiyorum. Ha, evet, şurada. Pardon. Evet, gördüğünüz gibi bu minimum distance'ıma bağlı olarak geometrim tekrar oluşmuş oldu. Ben artık yani en yakın nokta neyse bu noktalara, diyelim şu köşe noktasındaki en yakın nokta bu olduğu için bu mesafeye bağlı olarak çemberimin yarıçapı oluştu. Dolayısıyla bu noktaya en yakın noktalar en küçük yarıçaplı çemberler her biri için, Uzak olanlarda hangisi yine en yakınsa şu noktadaki bu 3 noktanın bu noktaya olan uzaklığı hangisinin en yakınsa ona göre minimum distance'ımızı aldı. Şimdi bunu daha iyi görmek için bir de buna boundary'mizi bağlayalım. Geometriyi daha iyi algılayabilmek için. Gördüğünüz gibi her bir noktaya bağlı olarak çemberlerimizi oluşturmuş olduk. Fakat bu boundary'yi de biz dışarıda değil, içeride çözebiliriz. Hemen onu nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi burada bir circle oluşturduk arkadaşlar. Bu circle'ımızı önce CRV yani curve adlı bir değişkene ne dönüştürmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Cir nokta to NURBS curve diyorum. Circle'ıma da bu CRV'yi atıyorum. Var mı değişiklik? Herhangi bir değişiklik yok. Hata var mı? Hata da yok. Şimdi yüzeyimizi oluşturalım. Yüzeyimizi de şöyle oluşturacağız arkadaşlar. Brep diyorum. Rg nokta brep nokta create planar breps adlı fonksiyonumu kullanıyorum ve circle listemi buna atıyorum. Atadığımda gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Hata da vermiyor. Hata vermesine rağmen gözükmüyorsa buradakini brep olarak değiştirdiğimde yüzeylerimin oluştuğunu görmüş oluyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hepinizin bilmesi gereken. Şimdi 2.3 saniyede, yani her bir işlemi, diyelim bu noktayı oynattım ben. Bu işlemi yapıp sonucu bize vermesi süresi 2.3 saniye. Bu çok yüksek bir miktar. Dolayısıyla yani aklınızdaki her geometriyi Python script ile yapmak zorunda değilsiniz. Klasik Grasshopper Grasshopper akışını, klasik Grasshopper akışını kullanarak istediğiniz geometriyi yapabilirsiniz. Fakat bu akışı kullanarak yapamadığınız durumlarda Python script'i kullanabilirsiniz. Veya bu akışın çok uzun sürdüğü, karmaşıklaştığı noktalarda bunu daha sadeleştirmek için script'i kullanabilirsiniz. Yoksa pek optimize bir durum değil gördüğünüz gibi. 2.3 saniye alıyor her bir işlemi yapmak. Dolayısıyla Python script'i kullanacağınız durumlar var. GhPython'u kullanacağınız durumlar var. Grasshopper'ı, klasik Grasshopper akışını kullanacağınız durumlar var arkadaşlar. Teşekkürler.